Vurma menzilini artırarak son vuruşu yaptı.
Yalnız Jarvan aşağıdan yaklaşıyor.
Lissandra'yı almayı başardı.
Oradan muhtemelen direkt e, Lulu'ya doğru mücadeleye gidecek.
HolyPhoenix yalnız orada eşi de istiyor ve mükemmel bir sıçra.
Ve İnanılmaz bir sıçra, inanılmaz bir sıçra.
İnanılmaz bir oyun HolyPhoenix'ten. Ya gerçekten orada eşin ultisini açan
Çok iyiydi.
Ama Raven'dan çok güzel hasarlar geliyor orada.
acaba Rengar'a karşı neler yapacaklar? iki ve bir şu an savaşıcı durumda ve
Crescendo da geldi. Piltover silahı da geldi. Ulti de var. Evet, ulti yiyecek ve Caitlyn onu alıyor.
Kurtaracak kimse yok.
Yani birazcık bedava bir ölüm oldu. Yani bile bile lades oldu yine. Şu anda Aatrox geldi. Caitlyn'i almaya çalışacak. Evet.
Orada bir tuzak var, ona yakalanacak. Ancak o skoru
Tuzağa yakalandı fakat çok umurunda değil. Aslında Caitlyn bariyerini de açtı. O kara, ka-
çok güzel bir şekilde kaçıyor HolyPhoenix.
Caitlyn
Acaba alacak
karanlık uçuşu
skor alacak mı?
mı?
attı. Evet, çok az var.
Ve mükemmel bir
Caitlyn skor alıyor.
Skoru aldı.
oyun HolyPhoenix.
İnanılır gibi değil. Muhteşem. HolyPhoenix'ten muhteşem bir oyun.
Evet yani gerçekten.
Gerçekten çok iyi.